altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Sözlüğü. birinci Öğrenme Alanı, Birlikte Yaşamak. Bir şeyi eskiden beri görüldüğü gibi yapma alışkanlığı. Doğal veya insan kaynaklı olaylar sonucunda büyük çapta zarar ve kayıplara yol açan felaketler. Toplumları oluşturan ve düşünsel, duygusal, iradeyle ilgili nitelikleri toplum içinde belirlenen insanların her biri, fert. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beşte kurulmuş, dünya barışını, güvenliğini korumak ve uluslararasında ekonomik, toplumsal ve kültürel bir işbirliği oluşturmak için kurulan uluslararası bir örgüttür. İnsanların uyum içinde, dayanışma göstererek bir arada bulunması. İnsan faaliyetleri sonucunda doğal çevrenin, hava, su, toprak zarar görmesi ve ekosistemlerin bozulması. Bir topluluğu oluşturanların duygu, düşünce ve ortak çıkarlarda birbirlerine karşılıklı bağlanması. İnsanlar arasında anlaşmayı sağlayan, uzlaşmaya dayalı olarak oluşturulmuş sesli veya görsel işaretler sistemi. Belirli bir inanç sistemine dayanan ve kutsal değerler içeren öğretiler bütünü. Bir toplumda, bir toplulukta eskiden kalmış olmaları dolayısıyla saygın tutulup kuşaktan kuşağa iletilen, yaptırım gücü olan kültürel kalıntılar, alışkanlıklar, bilgi, töre ve davranışlar, anan, örf. Ekonomik, toplumsal, siyasi sebeplerle bireylerin veya toplulukların bir ülkeden başka bir ülkeye, bir yerleşim yerinden başka bir yerleşim yerine gitme işi, taşınma, hicret. Bir şeyi eskiden beri görüldüğü gibi yapma alışkanlığı, adet. Görüşleri, çıkarları bir olan kimseler bütünü. Bireylerin yasalarla sahip oldukları yetki, ayrıcalık veya özgürlüklerdir.
Hızır ve İlyas peygamberlerin her yıl buluştuklarına inanılan altı Mayıs günü kutlanan geleneksel bayram. Gereksiz yere para, zaman, emek ve b nokta n i harcama, savurganlık. Bir işin birden çok kişi tarafından yapılması için oluşturulan birliktelik. Toplumların kendilerine özgü olan ve gelecek nesillere aktardıkları maddi veya manevi her şey, ekin. Bir milletin, geçmişten getirdiği, nesilden nesile aktarılan maddi, manevi değerlerdir. Çoğunlukla aynı topraklar üzerinde yaşayan, aralarında dil, tarih, duygu, ülkü, gelenek ve görenek birliği olan insan topluluğu, ulus. Bir ulusun kendine özgü saydığı ve sahip olmakla övündüğü toplumsal ve kültürel ögelerin bütünü, ulusal değer. Milletle ilgili, millete özgü, ulusal. Milleti millet yapan değerlerin bütünü. Bir başka yere ya da ülkeye sığınan kimse, sığınmacı. Eski takvimlere göre yılın ve baharın ilk günü sayılan Mart'ın yirmi birine rastlayan gün. Gelenek. Bir işte bir kimse veya şeyin üstüne düşen görev. Kısa sürede birçok kişiye bulaşan ve toplum sağlığını tehdit eden bulaşıcı hastalıklar. Duygu ve düşünceleri göze ve gönle hitap edecek şekilde söz, yazı, resim, heykel ve benzeri ile ifade etme konusundaki yaratıcılık. Toplumdaki çeşitli sorunları bağımsız olarak ele alıp kamuoyunu bilgilendirme ve aydınlatma görevi yapan, öneriler sunan her türlü birlik, sivil toplum örgütü.
Kişinin kendi davranışlarını veya kendi yetki alanına giren herhangi bir olayın sonuçlarını üstlenmesi. Aile ve toplum içinde bir kişinin üstlendiği rol. Bir toplumda yaşama biçimi, maddi imkan, öğrenim durumu bakımlarından birbirine benzeyen kişilerin oluşturduğu sınıf. Karşılıklı yapılan arkadaşça, dostça konuşma. Toplumları, milletleri, kuruluşları etkileyen hareketlerden doğan, olayları zaman ve yer göstererek anlatan, bu olaylar arasındaki ilişkileri, daha önceki ve sonraki olaylarla bağlantılarını, karşılıklı etkilenmeleri, her milletin kurduğu medeniyeti inceleyen bilim. Aynı toprak parçası üzerinde bir arada yaşayan ve temel çıkarlarını sağlamak için işbirliği yapan insanların tümü, cemiyet. Bir toplumun bireylerinin ortak değerler etrafında birleşerek uyum ve dayanışma içerisinde yaşaması. Toplumun kurum ve kuruluşlarıyla ortak değerlerde birleşmesi ve birlikte hareket etmesi. Milletle ilgili, millete özgü. Çeşitli milletlerle birlikte yapılan, memleketler arası, milletler arası. Bir hizmetin gelecekte de yapılması için belli şartlarla ve resmi bir yolla ayrılarak bir topluluk veya bir kimse tarafından bırakılan mülk, para. Bir kişinin doğduğu veya kendini ait hissettiği ülkeye duyduğu sevgi, bağlılık ve sadakat. Kişilerin ya da grupların birbirleri ile olan ilişkilerinde, ortak duygu, düşünce ve menfaatlerde, doğrudan ya da dolaylı olarak birbirleriyle karşılıklı olarak gelişen bağlılık duygusudur. Maddi ya da manevi herhangi bir konu ile ilgili ihtiyacı olanlara yardım edilmesi durumu.